Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi part... Ay benim adım Toca Boca... Karıştırdım dur en baştan. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toca Boca Ecem. Yani Eslem. Dizi part beş ile karşınızdayım. Bunu bu arada dördüncü, dördüncü bölümün arkasına atacağım. Atmayacağım yani. Taslaklar gibi bir yere koyacağım yani. Sonradan atacağım. Haberiniz olsun. Yani böyle boş bir bilgiydi. Artık bu bilgiyle ne yapacaksınız yapın. Yerim taraftan da. Bir de ben bilmiyorum diyor ya. Cık, harbiden. Ya şu müzikleri lütfen koymayın ya. <laughs> Sinirim oluyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Tokası geliyor artık araba. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Kanka bak şu kıyafetler yeni çıkmış. Baksana şuna, çok güzel değil mi? Bence de gayet güzel. Ay bence de gayet güzel. Ben de şunu çok beğendim. Ben bunu deneyeceğim. Ben beğenemedim ya çok fazla. Diyecektim ki ne gördüm? Bunu gördüm ve çok güzel. Ben de bunu denerim. İlk önce ay ne ara kanka dur bekle beş dakika. <laughs> İlk önce ben giyeceğim. Ya of ya. Tamam benim için fark etmez. İşte hoppala. Hiçbir şey görmediniz tamam mı? <laughs> Nasılım? Şekil kankam çok iyisin. İyi tamam. Ay ne oluyor ya? İyi tamam hadi o zaman ben bunu alıyorum. Sıra bende işte hepsi dener beğenir alırlar. İyi bunları alalım o zaman hadi. Bak sinir bozuldu. Sinir bozuldu ne ya? Sinirim bozuldu. Sonra buraya gel. Sonra buraya gel. Öyle der. Kolay gelsin. Sağ olun deseydim be. Gelin kızım. Kızlar. Tamam. Geliyorum. Kız artık ben eve gideceğim. Görüşürüz. Görüşürüz aşkım. Görüşürüz. Zaten bu arada arkadaşlar dedim ya daha demin işte ekipmanlar yarın gelecek. Bir saate geliyorlarmış gibi düşünün siz. Sen bir saat ekipmanlar gelecek, onları kurmam lazım. İyi tamam hadi bay bay o zaman. Bay bay. İşte kısacası çıkar. Arkadaşlar aşağı katı e, çekmeye üşendim. <laughs> O yüzden direkt aşağı kattan üst kata gelmiş gibi düşünün siz. Of yoruldum bayağı be. Şunları da yerleştireyim. Bu arada bunları aldım çünkü onların evi olmadığı için yani. Nereye koyacaklar kıyafetleri? O yüzden aldım ya, zaten kıyafet eksikliği vardı. <laughs> Kanka hayır gir içeri. Oh çok yoruldum.
Acaba ekipmanlar ne zaman gelir? Ekipmanlar bir saate iki saate gelirler. O yüzden ben bir spor yapsam diyeceğim. Saat geç oldu. Saat dörtte spor mu yapılır? Ne yapayım? Evet, takılayım ya, ne yapacağım? Bir saat sonra zil çalar. Aha geldi. Koşuş. Aşırı merak ediyorum. Acaba nasıl ürünler? Of, yoruldum. Bu ne ya? Kömür gibi. Doğru. Dün ee, Aras Aras Bey mi diyeyim ne diyeyim artık. Aras abi bir şey yapıyordu. Pilav herhalde yaktı onu, bir sorayım ben. Bu sesler ne ya? Aa, ne oluyor? Tavam mahvoldu senin yüzünden. O tavayı ben ne kadar özenip aldım farkında mısın? Bana bağırma artık ya. Bağıracağım sana. Ya ben sadece bir tane yemek yapmak istedim. Hani dünyanın en güzel şefiydin, ne oluyor? Ee, ben e, gidiyorum, bay bay. <laughs> Ben sana küstüm. Kesin de garip değildi. Şunu da koyayım şuraya, vallahi geberecek yemek. An duman çıkıyor. What? Çok beklettim, hemen geçeyim. Buyurun. Merhabalar. Ele, Alena Su, siz misiniz? E, buyurun benim. E, kargonuz geldi. Bir de şuraya bir tane imza atabilir misiniz? Tabii ki de. Sağ... Ay yedim lan. Sağ olun. Kargonuz bu taraftadır. İyi günler. Sağ olun. <laughs> Allah'ım çok heyecanlıyım. Bu arada bu bölüm birazcık kısa olabilir. Yani altı veya yedi dakika olabilir, haberiniz olsun. Aşırı heyecanlıyım ya. İlk videomu atmak istiyorum. İlk videom makyaj videosu aslında sıkıntı olmaz. Açayım. Tamam, ışığım gelmiş. Işığımı buraya koyayım. Tripodum. Tripod mu deniyor buna? Ne işte? Kameram ve tripod. Tamamdır. Bunlar şimdilik şöyle kalsın. Ben bunlara raf ayarlayacağım da. Nereden ayarlayacağım orası da belli değil. Her neyse. Bunları da alayım. Şimdilik şurada kalsınlar. İlk videomu atmak istiyorum. İlk videom için sadece bunu kullansam yeter. Videosuna başlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alena. Bugün sizlerle birlikte ilk videomla karşınızdayım. İlk videomdan makyaj yapacağım. Hemen başlayalım.
İşte magazin yapar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar, bu videoyu kesmek zorundayım çünkü e, bir yere gideceğim. O yüzden bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.